Derken köprüyle ilgili. Burada zannediyorum bu köprünün yapılması için çift gidiş çift geliş yönünde bir karar çıktığını biz şey yaptık, öğrendik. Mahalleli olarak bizim asla buna bir olur dememizi hiç kimse beklemesin. Biz buna asla ve asla olur vermeyiz. Bizim istediğimiz orada bütün şartlar zorlanarak altyapıdan, yani şeyin hemzemin geçidin altından gitmesi. Buna teknik versiyonlar izin vermiyorsa da en kötü ihtimalle tek gidiş tek geliş. Biz bunu zaten Vahap Bey'le de görüştük. Zannediyorum kendi alt birimlerine gerekli talimatları verdi. Bunun böyle yapılmasını istiyoruz. Başkanımız talebimiz üzerine bizim mahalledeki altyapı sorununu çözdü. Yani su olarak söylüyorum. Zaten bizim bir içme suyu olarak sıkıntımız çok büyüktü. Bize verilen bilgi bu sorunun, şu andaki çözülen sorunun, çözülecek sorunun yani 7. kata kadar suyun artık istisnasız gelebileceği yönünde söylendi. Biz bununla ilgili kendisine teşekkür ediyoruz. Enerjisa'dan istediğimiz var. Yani Türk Mersin'deki Enerjisa bölümünden. Biz özellikle bizim Gökçe Düğün Salonu'ndan Abdi İpekçi Caddesi bir de 134. Caddeye ışıklandırmanın yüksek ışıklandırma yapılmasını istiyoruz. Çünkü bizim mahalleye inanın 25 bin nüfusa hitap eden bir bölgedeyiz biz. Biz özellikle akşamları arkadaşlar şuna dikkat etsinler. Abdi İpekçi Caddesi ve 134. Caddeye girsinler, yani bir köy görünümünden farksız. Bu